Bu da demek oluyor ki iş gerçekten artık Valerien Ismael'e kalıyor. Yani bu kez artık tamamen sorumluluk sanki teknik direktörün üzerinde gibi hocam.
Kesin.
Yani bilmiyorum bu bir baskı yaratır mı? İşte üçlü sistem diyelim konusunda bu kadar ısrarcı olması eleştirilere yol açar mı bilemiyorum. Ama sonuç olarak yönetim, işte sportif direktör elinden geleni yaptı, istenen oyuncuları aldı ki yerli stoper takviyesi de bir şekilde yapılacak. Sercan söylüyor. Bu arada Rıdvan'ı konuşmadık. Rıdvan kalıyor mu hocam? Son duyumlarınız kalıyor gibi konuşuyoruz artık ama.
Rıdvan artık kalıyor. Hatta orada Tayfur Bingöl'ün transferi vardı.
Evet.
İşte Alanyaspor'da. Alanyaspor bırakmak istemiyordu ama Tayfur Bingöl yaptığı, verdiği demeçlerle zaten Beşiktaş olmak istediğini belli ediyordu. Eğer Rıdvan gitseydi o transfer bence %90-95 bitecekti. Ama şu anda gene Tayfur Bingöl'ün transferi var. Rıdvan kalsa bile. Rıdvan için artık
Ya Beşiktaş için iyi haber Rıdvan'ın kalması <laughs> bence ama tabii yeni bir transfer gibi düşünüyorum Rıdvan o bölgede solda ama
bence de iyi haber. Yani evet. Rıdvan geçen sene zaten oynadığı oyunla hem milli takımı da hak etti hem Beşiktaş'taki oyun.
evet.
Bu transferi de hak etti. Normalde tabii ki bu genç oyuncuların yok zannetmiyorum.
İşte o yüzden acaba Rıdvan'ın aklında kalır mı?
Bu genç oyuncuların Eintracht Frankfurt gibi geçen sene kupa galibiyetini almış bir takıma transfer olması hakikaten büyük olaydı. Rıdvan için de, Beşiktaş için de, Türkiye için de. Ama bir takım olumsuz gelişmeler. Tabii ki burada Başkan Beşiktaş'ın çıkarlarını düşünüyor. Frankfurt da kendi çıkarlarını düşünüyor. Bir yerde buluşulmadı ve bu transfer olmadı. Rıdvan bu sene daha da hırslanacak, daha da üstüne koyacak ve önümüzdeki sene bu sene yapmadığı transferin daha iyisini yapabilir bir oyuncu konumunda. İnşallah bu olmayan transfer onu hırslandırır ve önümüzdeki sene bu Rıdvan'ın üstüne artı 2-3 Rıdvan daha koyarak görürüz ve o transferi de Avrupa'ya daha iyi takımlara gerçekleştiğini görürüz inşallah.
Şimdi oyun anlayışı olarak ben İsmail Hoca'dan beklentilerimi biraz dile getirmek istiyorum. Çünkü hocam dedi ki Beşiktaş geçen sene biraz da topu rakibe verdi. Evet doğru ama bu sene topa biraz daha fazla sahip olursa daha etkili olacak. Bence olacak hocam. Yani senin o soru işareti koyduğun <clears throat> yere İsmail Hoca'nın geçen seneki oyun anlayışından bile mesajlar çıkarmaya çalıştığımda şunu gördüm. İlk maç Trabzon maçıydı. Deplasmana gidiyorsunuz. Lider Trabzon'da yeni gelmişsiniz. Birkaç günlük bir çalışmayla takımı 3-4-3 oynatıyorsunuz. Ve önde dönem dönem o maçta bile öyle bir baskı yaptı ki Trabzon kendi sahasında oynamakta zorlandı. Ama İsmail Hoca'nın onu sezonun kalan maçların tamamında oynama şansı yoktu. Neden? Bir, takımın kondisyonu henüz o seviyede değildi.
Sezona kendi hazırladığı için ben de kondisyon olarak Beşiktaş önde baskı yapabilecek kadar belirli bir kondisyon seviyesine ulaşacak. İki, ya önde baskı yapmak demek o oyun alışkanlığının tamamıyla takıma oturtulması demektir. O zaman o kadar zamanı yokken dönem dönem bunu yaptıran İsmail Hoca bu dönemde o çalışma fırsatını da buldu. Bence kesinlikle biz Beşiktaş'ı, evet bazen geriye dönmek zorunda kalacaksın, bazen geriden oyun kurmak zorunda kalacaksın ama şampiyon olduğu senede olduğu gibi önde baskı yapma düşüncesini çok ön planda tutacak. Neden? Ya en çok da şu an transfer edilen Weghorst'un tercihi bana bunu çağrıştırıyor. Çünkü önde baskı yapan, hatta baskı yapmak için orta sahaya kadar gelip orada bile adam kovalayan bir özelliği var. Ben İsmail Hoca Zayt'ı tercih ederken o üçlüyle gerideki geniş alanın savunmasını da planlayan bir yapı içinde olduğunu düşünüyorum. Kaldı ki üçlü de çok bence gündeme gelmemeli. Beşiktaş'ın üçlüsüyle Fenerbahçe'nin Pereira üçlüsü birbirinden çok farklı. Pereira bence biraz daha fazla beşli oynuyordu. Beşiktaş biraz daha fazla üçlü oynuyor. Hem Rozier'in hem solda Rıdvan'ın hücuma o kadar çok büyük katkıları var ki rakip çabuk çıktığı zaman bile onların gelmediği anlarda İsmail Hoca o üçlü defansı olduğu gibi sağa veya sola geçen sene bile kaydırmaya çalıştı.
Tabii.
O yüzden ofansif bir üçlü anlayışı var. Bu tempoyla hem izlemesi daha keyifli olacak hem de hele hele bir de takım bundan keyif alırsa bence kalitede beklenenin çok daha üzerine çıkacak. Beklentim bu yönde.
Beşiktaş'ın kadrosu bunu vaat ediyor zaten hocam. Baktığımız zaman oyuncu yapısına normalde top Beşiktaş'ta, Beşiktaş oyunu kuracak, oyunun dominantlığı Beşiktaş'ta olacak ve devamlı şekilde o pozisyonlara girecek.
Tabii.
Yani bunda esasında bir de çıkan takım önemlidir. Yani hoca ne kadar tutmaya çalışırsa çalışsın bir yere kadar, bir yerden sonra. Şimdi Ghezzal toplu oynamayı seviyor, Muleka seviyor, Gedson seviyor, Rozier boyuna bindiriyor, Rıdvan bindiriyor. Yani Wellington bile yani 3 bize alsa 2 de rakibe atıyor. Yani o bile oynamak istiyor yani <laughs> baktığınız zaman. Yani bu çıkan takım bunu vaat ediyor zaten, o dominant oynamayı.
O kesin. Bir iki cümlede Cenk için, yani benim çok takdir ettiğim bir futbolcu.
Lütfen.
Benim beklentilerim çok büyük. Onun son senelerdeki sakatlıkları beni gerçekten çok üzdü.
Zaten o beklentilerin pek çoğunu karşıladı Cenk.
Yani bir kalitesine inanıyorum, iki karakterine inanıyorum.
Evet, çok özel bir yetenek o da gerçekten.
Üç, yani benim gözümde hala yaşlı bir futbolcu değil. Şu an kendine hedef koymasına çok inanıyorum. Böyle biz de kadroyu yaparken hep diyoruz ki işte Ghezzal, Muleka, şeyde önde Weghorst. Ama Beşiktaş'ın 3 tamam. 4 de tamam. Orada hiçbir sıkıntı yok. Öndeki 3'ü sayarken şu an 2-1 gibi <laughs> sayıyoruz ama bazen 1-2 olması da benim için hiçbir zaman sürpriz olmaz.
Hiç 3-5-2 olmaz mı?
O dörtlünün önüne 10 numara gibi Ghezzal'ı koy. Takımı oynatsın. Önüne iki tane santrafor koy. İster
Muleka, Cenk gibi mi?
bunların içinde hepsi
Hepsi. Weghorst da var.
Weghorst Cenk,
Weghorst
Weghorst, Cenk.
Weghorst Cenk, gerekiyorsa Muleka'yı da
olur. Weghorst'la Cenk olur ikili. <clears throat> Weghorst'la Muleka olur. Weghorst yok. Muleka ile Cenk olur.
Cenk olur.
Yani bu Beşiktaş'ın hücum yönünden büyük bir zenginliğine işaret ediyor. Cenk orada hiçbirinden eksik kalmayacaktır. Ona çok inanıyorum. Bakın Muleka'ya sonuna kadar evet. Ama Muleka kariyerindeki en iyi 6 ayını Kasımpaşa'da yaşadı geçen sene.
Doğru.
Cenk'in Beşiktaş'ta Şampiyonlar Ligi'nde kendini ispatlayarak Türkiye'nin rekor fiyatla yurt dışına yaptığı transfer var.
Rekor. Aynen, bonservis bedeliyle gitmişti Everton'a.
Bu da onun kalitesini şu an hedef koyduğu için de bu sene oynayacaklarına vaat ettiklerini gösteriyor.
Ki orada da menajer değişikliğine kadar oynuyordu işte o sakatlıklar.
Hocam.
Yani gerçekten çok talihsiz Cenk'i konuşurken hep aynı şeyi söylüyorum ama müthiş bir yetenek çünkü.
şey var, sakatlık tabii. Federasyonda Türkiye Futbol Federasyonu çalışırken U23 takımının teknik direktörüydü. Cenk o zaman Gaziantepspor'daydı. Bizim oyuncumuzdu. Bizim her maçımıza geliyordu. Allah herkese öyle bir oyuncuyla çalışmak nasip etsin. Çünkü iş ahlakı iyi, liderlik vasfı daha önce de söylemiştim programda. Çok çok iyi, iş ahlakı iyi, arkadaşlarını yönlendirebilen, hakikaten takıma faydası hani böyle %110 dersin ya, böyle bir oyuncu. Zaten giderken Beşiktaş'a çok şey kazandırdı. Yani transfer olurken bonservis rekoru kırıp gitti. Beşiktaş'a çok şey kazandırdı. Orada iyi başladı. Ondan sonra o sakatlıklar dediğim gibi yakasını bir türlü bırakmadı. Şimdi Beşiktaş'a geldi. Sözleşmeyi imzaladı fazla uzatmadan. O aralar görüşmeler sürdü ve sözleşmeyi de fazla uzatmadı. Şu anda Beşiktaş'ta yapılan transferlerden dolayı yani Weghorst iş olmayacak denen Weghorst oldu.
Evet.
Muleka'ydı işte Gedson falan.
Burnley'nin çekeceği varmış yalnız Beşiktaş'ta.
Sanki evet, sanki Cenk, evet, kesin.
<laughs> Öyle değil mi? Hiç unutmayacaklar Beşiktaş'ı yani. <laughs>
Sanki Cenk biraz geri planda kalmış gibi oldu. Ama Cenk'in hırsıyla Cenk'in kalitesi tartışılmaz. Bir anda bakmışsın yani bir anda bakmışsın o kadro, hani biraz evvel saydığımız kadroda Ghezzal geri, ortaya gelip dörtlünün önüne Ghezzal gelip önde iki ikili Weghorst Cenk olursa şaşırmamak lazım.
Kesinlikle ligdeki başarısı
Ki eski dönemde kanattan bile ikinci bir forvet gibi müthiş katkı sağlamıştı.
çok atıyordu. Çok atıyordu.
Yani o yüzden tabii
Tam bir kanat forvet olduğu dönemde var, doğru.
Evet.
yani Larin'den önce, ikinci direk Larin'den önce bakın Beşiktaş'ta Babel solda oynarken ikinci direkten o golleri yapıyordu. Cenk yapıyordu. Larin sonradan geldi ikinci direk Larin. Bu Beşiktaş'ın oyun kültürünün bir parçası oldu sanki.
Bir de belki Beşiktaş'ı yakından takip edenler Hatsic'i çok iyi tanımıyor olabilirler.
Çok izleyemediler çünkü sakatlıklar sebebiyle.
Ama iyi bir sol ayak, kaliteli bir sol ayak, top tekniği ve oyun anlayışı gerçekten çok iyi. Beşiktaş'ta kalmasında büyük fayda var. O tek santroforun arkasında sağda da solda da oynayabilecek çok değerli bir futbolcu, genç bir futbolcu. Belki ben Boyd'dan o kadar fazla şey beklemiyorum. Bugün oynayacak ikili olduğu için söylüyorum. Çünkü biraz daha fiziğe dayalı bir oyunu var Boyd'un teknikten ziyade. Onun tam tersi Hasic'te tekniğe, kaliteye sahip bir futbolcu olduğu için katkısı büyük olabilir.
Boyd kiralık gitmesi için yani kiralık gidecektir büyük ihtimal.
Hı hı.
Onun provasını yapıyor. Yani Türkiye'deki diğer takımlar görsün yani seçeneklerden biri burada diye.
Yani evet, gelecek sezon planlarında çok yok diyorsunuz.
Tabii yani gene bence olmayacak ama ben hocama katılıyorum. Hasic iyi futbolcu olabilir ama Emirhan İlkan varken yani bence Hasic onun gerisinde.
Tabii.
Hocam Emirhan'ı zaten ben ayrı bir yere koydum. Yani eğer biz futbolcu gelişimi konuşuyorsak benim Emirhan'dan beklentim Arda Güler'den beklentimin aynısı.
Değil mi?
Az forma bulacaklar veya onlara çok şans tanımayacağız. Biz yeri gelince hep burada konuşuyoruz. Hocalar formayı vermez, futbolcu kendi alır. İnancım şu, hem Fenerbahçe'den hem de Beşiktaş'tan, hem Jesus'tan hem İsmail Hoca'dan. Bu iki futbolcu da o formayı ben alacağım zihniyetiyle şu ana kadar sürdükleri o özveriyi sürdürsünler. İddia ediyorum iki hoca da onların oynamasına karşı çıkmayıp o formayı onlara teslim ederler.
Bunu da söyleyince
İkisi de bunu başarabilir hocam. Özür dilerim, bunu Okan Buruk'un 17 yaşında başardığı gibi iddialı bir şekilde söylüyorum. O kalite ikisinde de var.
Var var. Bir de oyun kurallarından ötürü mesela şunu pas geçiyoruz hep. 3 tane Türk oyuncu var.
tabii yerli oyuncu olacak.
Şimdi birisi Ersin diyelim.
Hı hı.
Biri Rıdvan veya Umut Meraş. İkisinden biri diyoruz. Şimdi stoperde işte genç Sedat var. Necip var. Bugün işte Necip'le başlıyor mesela.
Başlıyor.
Sedat'la Necip var.
Serdar.
Serdar'la Necip var. O ikisi belki stoperde eğer bir oyuncu transferi olmayacaksa onlardan bir tanesi forma şansı bulacak.
Mesela. Hmm.
Veya burada işte geri geldi mi Muleka kesilecek, Cenk'le Weghorst beraber. Çünkü o üç tane oyuncu kuralı Beşiktaş'ı bayağı zorlayacak.
İşte o belki Emirhan için de bir anlamda artı olabilir, şans olabilir.
Şans. Ama
Ama zaten Emirhan yani alır o formayı.
işte Emirhan oynadığı yerde de
O yanlış anlaşılmasın. Ben mesela çok istiyorum oynamasını. Ki hocam Katar'da daha Emirhan İlkan'ı kimse bilmezken siz üstüne basa basa söylemiştiniz yani.
Emirhan'ı
Bir de Emirhan Delibaş'tan bahsetmiştiniz hatta, ben çok net hatırlıyorum.
evet.
O kadar çok yayın yaptık ki o gün sizle.
Delibaş sanki biraz daha öndeydi.
<laughs> O kadar çok yayın yaptık ki o gün ama üstüne basa basa çok söylemişti hocam.
İlkan sonradan geçti onu. Yalnız hocam Emre Can'ı da tanıyorum.
Haklı da çıktı yani.
Eğer bu transfer gerçekleşirse onun da ilk 11'de oynuyor olması benim için kesinlikle bir sürpriz olmayacak. Önü çok açık bir futbolcu. O da bizim genç futbolcu statüsünde değerlendirmemiz gereken formaya çok yakın kaliteye sahip bir futbolcu.
Tabii. Hocam 6 ayda çıkış yaptı. Yani Kerem Aktürkoğlu nasıl işte 3. ligdeydi. Öyle şeyden Erzincan'dan geldi Galatasaray'da 2 senede 3 senede şu anda milli takım oldu.
Hı hı, tabii.
Şimdi bu çocuk da 6 ayda İstanbulspor'a geldi.
Vazgeçilmez oldu.
6 ayda İstanbulspor Süper Lig'e çıkarken çok büyük katkı sağladı. 6 ayda bu çıkışı yaptı mı illa ki Süper Lig'de işte Beşiktaş gibi bir takıma geldiği zaman o çıkışı fazlasıyla sürecektir.
Peki.